Yapıyorlar.
Ne bileyim ben niye yapıyorlar? Canları sıkıldı herhalde.
Hiç de değil.
Sen sabahleyin kalktın.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. İlk iş ne yapıyorsun?
Yapıyorlar.
Ne bileyim ben niye yapıyorlar? Canları sıkıldı herhalde.
Hiç de değil.
Sen sabahleyin kalktın.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. İlk iş ne yapıyorsun?
Tuvalete gidiyorum. Ne gülüyorsunuz? Siz gitmiyorsunuz mu?
Tamam. Daha sonra ne yapıyorsun?
Elimi yüzümü sabun ve suyla yıkıyorum. Sonra odama gidiyorum, yatağımı topluyorum, kıyafetlerimi giyiyorum. Koşa koşa kahvaltıya gidiyorum. Her şeyi yiyorum. Seni
Tamam, anlaşıldı. Salçacığım.
Ne oldu canım?
Sen kahvaltı ile ilgili bir şarkı öğrenmiştin, söyler misin onu?
Söyleyeyim. Kahvaltı, kahvaltı çok önemlidir. Kahvaltıda ne yenir, ne yenir? Zeytin ekmek peynir. Al yoğurtla reçel, bir bardak da süt içilir.
Aferin sana. Cebinde bir şey vardı, ne yaptın onu?
Duruyor.
Şimdi bak, bu balonu şişireceksin, tamam mı?
Tamam.
Aç ağzını güzelce. Kapıyı kapat. Bir şişir bakayım, görelim. Hayır canım, öyle şişmez. Balonu verir misin, bak göstereceğim sana. Salça. Verir misin balonu? Ah!
Ne oldu?
Elim acıdı.
Şaka yaptım.
Bak bir de gülüyor ya. Ben sana bu balonu şişirmeyi öğretmiştim.